Evet sevgili arkadaşlar, 10. sınıftayız. 55. sayfadayız föyümüzde ve 4. örneğimizi çözüyoruz. Ahmet de diyor ki hocam 3. örneği çözmedik. Ben de diyorum ki 4'ü çözelim madem tahtaya yazdık. Sonra 3. örneğe dönelim. Olur mu Eren? Şimdi arkadaşlar burada bize dakika olarak vermiş. Ücreti de buymuş. Ben bu doğru denklemini, şu doğru denklemini oluşturmam gerekiyor. Ben fonksiyonlarda biliyorum ki bir doğru denklemini oluşturmanın yolu y eşittir, yani fx eşittir ax artı b'dir. Hem x'li hem sabiti olan ifadelere biz doğrusal bir doğru denklemi diyoruz, tamam mı? Şimdi bakın burada ne yapacağız? Burada x gördüğümüz yere, yani 1000 dakika geldiğinde bize neyi veriyormuş burada? 29'u veriyormuş. 1002'yi verdiğimizde bize 30'u veriyormuş. Yani burada şöyle diyeceğiz. X gördüğümüz yere 1000 verdiğimizde 1000A artı B, şu doğru denklemini bulmaya çalışıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bana neyi veriyormuş? 29'u veriyormuş. Eğer 1002 verdiğimde x'e 1002A artı B eşittir 30'u veriyormuş. Taraf tarafa çıkarıyorum bakın. Alttakinden üsttekini çıkarınca 2A kalır. B'ler gider. Öyle mi Emir? Bundan bunu çıkarınca 1 kalır. O zaman A buradan nedir? 1 bölü 2'dir. Sevgili arkadaşlar, ben A gördüğüm yere ya bunda ya bunda 1 bölü 2 yazarsam 500 yapar mı? 500'ü hoppa bu tarafa aldığımda B dediğim ifadenin karşılığı nedir? 29 eksi 500'dür. Yani 471'dir. Kabul mü? O zaman B dediğim ifade 471'miş. Şimdi A'yı B'yi bulduktan sonra götürüp denklemde yerine yazıyorum. Bakın şimdi Y eşittir A yerine 1 bölü 2 x artı mı eksi mi? Eksi 471 yazıyorum B gördüğüm yere. Şimdi bana neyi soruyor? 1050 dakikayı soruyor. Yani x gördüğüm yere ne yazacağım? 1050 yazacağım. Hadi yazalım. 1 bölü 2 çarpı 1050 eksi 471. Şöyle giderse ne yapar? 525. 525'ten 471'i çıkardığımda 4, 12'den bu çıkarsa 5, burada 4 mü kalır? Yok, hiçbir şey kalmaz.
Yok, 54.
54'müş. Yani 1050 olduğunda sevgili arkadaşım, 1050 olduğunda karşılığı 54 liraya tekabül edermiş. 54 liraya. Anlaştık mı? Sorun var mı? Demek ki doğrusal denklemlerde şu gördüğünüz ifadeyi yazmak zorundasınız. X'e bunu verip Y'ye bunu vermelisiniz. X'e bunu verip Y'ye bunu vermelisiniz. A'yı B'yi bulmalısınız. Sonra getirip denklemde yerine yazmalısınız. Başka da burada diyeceğimiz bir şey yoktur. Anlaştık? Kesin. Okey. Burayı bir alalım. Ben örnek 3'e tekrar döneyim. Ne ya?
Çatılıyor. Hocam parmak yazısını oraya vuruyor.
Niye oraya vurayım? Sebep?
Bilmem.
Aha vurdum.
Azaldı.
Evet, örnek 3'e bakıyoruz. Örnek 3'e. Bu B. Burası eksi 2. Burası 1. Burası birleştiği nokta. Şu 1'den geliyor galiba. Şöyle 1'den buraya geliyor. 1'de 1 oluyor. Çok iyi. Öbürü de 1 eksi 2 oluyor. Bunun adı da A oluyor. Diyor ki AB bitkilerin boyları eşit olur. Soruyu okuyorum. Yukarıdaki grafikte A ve B bitkilerinin boyları aylara göre Burası boy santimetre cinsinden, orası da ay. Boylara göre, aylara göre değişimini göstermektedir. Kaçıncı yılın, kaçıncı ayın sonunda A ve B bitkilerinin boyları eşit olur? Evet Ahmet, seni dinliyorum.
Hocam ikinci ayda.
Kaç?
2.
İkinci ayda diyor Ahmet, ne diyorsunuz? Bu arada şey nerede?
Umut birazdan
Umut.
Hocam o geç geliyor ya.
gelir. Tamam, geçeyim.
Otobüs sıkıntısı yaşıyor. Klima vurunca etkisi görmüş hocam.
Yalnız içeri sıcak olmadı mı?
Yok hocam ya.
Diyor.
Ciddi mi?
Dışarıdan gelince ıslanır.
Hocam
İyi. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ben diyorum ki orijinden geçen bir doğrunun şurası olmaz, şu olmaz. Sadece AX olur. Peki 1 verdiğimde 1'i veriyorsa bu y eşittir x midir?
Evet.
Yani x'e 1 verdiğimde y'si de 1 olacaksa a kaç çıkar? 1 çıkar.
Bir.
O zaman bu y eşittir x doğrusudur. Anlıyoruz değil mi? Y eşittir x doğrusudur. Bunu öğrenelim. Mesela 1 2'ye gitseydi ne olurdu? 1 2'ye gitseydi 1 yazdığımda 2 oluyorsa a kaç olurdu? 2 olurdu. Doğru mu? O zaman denklemin ne olurdu senin? 2x denklemi olurdu. Yani 1 yazdığında 2'ye gitmesi lazım. 2 yazdığında 4'e gitmesi lazım. 3 yazdığında 6'ya gitmesi lazım. Anlaştık?
nasıl yani?
Yani şöyle düşün. Orijinden geçiyorsa madem b'si olmayacaksa x'e 1 verdiğinde y'si de 2 ise mesela y'si de 2 ise o zaman buradan a kaç çıkacaktır?
Hı hı.
A 2 çıkacaktır. Doğru mu? A 2 çıkınca yerine 2 yazdığında denklem ne olmuş olacaktır? 2x.
Eşitlenmiş.
O zaman 2 yazdığında nereye gider sence? X'e 2 yazınca nereye gider?
Doğru.
4'e. O zaman y 4 olur örneğin.
Hı.
Ama bu 1'e 1'e gittiği için, 1'den 1'e gittiği için direkt y eşittir kaçtır? X'tir. 1 verdiğinde 1 verecek. Anlaştık mı?
Ama hocam şimdi bir verdiğinde bir oluyor. İki verdiğimizde iki olur.
2 olur. Bak şimdi y eşittir x doğrusuna baktın mı?
Hı hı.
1 ver. Bu nedir?
Aynen.
2 ver.
İkidir.
3 ver.
Üçtür.
Demek ki y eşittir x doğrusuymuş bu. Çünkü bak 1 nereye gitmiş?
Tamam. Ama iki verince dört oluyor.
Ama y eşittir 2x olursa 4 olur. Buna takılma. Ben onu örnekleme yaptım.
Hı.
Bunun adı y eşittir x doğrusu ya. Buna göre bakacağım. 2 verdiğinde 2'ye gider, 3 verdiğinde 3'e gider. Ama dedim denklem şöyle olsaydı, bunu karıştırma şimdi.
Ha, tamam.
Y eşittir 2x olsaydı o zaman x'e 1 verdiğimde y 2'ye gitmesi lazım.
Hı hı.
2 verdiğimde 4'e gitmesi lazım. Anladın mı olayı? Heh. Şimdi o zaman geldim ikinci denklemime. İkinci denklemim orijinden geçmediği için formülü şuydu sevgili arkadaşlar. X bölü x'i kesen nokta artı y bölü y'yi kesen nokta nereye eşittir? 1'e. Bu bir formül ha. X bölü x'i kesen nokta, y bölü y'yi kesen nokta her zaman 1. O zaman arkadaşlar burasını eksi 2 ile genişletsem, burayı da 1 ile payda eşitlesem, eksi 2x artı y bölü eksi 2 eşittir 1 olur mu? Arkadaşlar içler dışlardan eksi 2x artı y eşittir eksi 2 mi? Şu eksi 2x'i buraya alırsam ne olur?
0.
Y eşittir 2x eksi 2 olur. Doğru mudur?
Hocam eksi 2'yi oraya attığımızda 0.
Bak. Eksi 2 değil. Eksi 2x'i atarsın. Öyle çarpım durumdaki bir ifadenin eksisini atamazsın değil mi?
Ha.
Evet, bunu verdi mi? Verdi. O zaman bu denklemin adı da 2x eksi 2'ymiş. Doğru mudur? Aliye? Şimdi çakıştıkları noktayı bulmanın yolu neydi iki tane denklem belliyse? Neydi Baran? İkisini birbirine eşitlemek gerekir. Eşitlediğimizde x ne çıkar? Demek ki burası 2'ymiş. Çakıştıkları nokta. Anlaştık? O zaman ikinci ayda boyları ne olurmuş? Eşit olurmuş. İkinci ayda boyları eşit olurmuş diyoruz. Anladık? Peki. Peki. Buyurun. Gel Umut, gel gel gel. İkinci sorunun sonuna yetiştin ha.
Sıra.
Sıra bir tane alsan oradan. Yanda mı var? Önde mi var? Dur bakalım.
O da yok herhalde. Anlatmamışsın. Şöyle koyayım da. Gel şöyle. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Bunu sildik. Oluyor değil mi? Anlıyoruz. Ha? Emir? Çevirelim bakalım. Ne diyor burada? Bir diş macunu firması çalışanlarına 900 TL maaş ne diyor?
Ayrıca tanesi 30 TL.
Ulan bir oraya virgül koy, bir şey yapar. Bir diş macunu firması çalışanlarına 900 TL maaş, ayrıca tanesi 30 TL olan ürünlerin her birinden %10 prim veriyor. Bu firma bir çalışanına bir ayda X ürün satışında maaş olarak fx TL verdiğine göre satılan ürün ve verilen maaş arasındaki ilişkiyi gösteren fonksiyon nedir? Aferin Ahmet sana. Söyle bakayım.
3x artı 900. Anlatayım hocam.
Yok, ben izah edeceğim şimdi. 3x artı 900'müş. Doğru mudur? Doğru mu diyor arkadaşınız?
Orada şey kazanan işçinin parasını soruyor.
Evet.
30x deseydik şeyin kazandığı olurdu.
Şimdi şöyle yapalım. Fx fonksiyonumuzu yazıyoruz ama yazarken öncelikle soruyu bir daha okuyalım. Okurken ben buraya doldurayım ki daha iyi anlayalım. Emir bir oku bakalım.
Soruyu mu baştan?
Evet evet.
Bir diş macunu firması çalışanlarına 900 TL maaş,
Dur. 900 TL maaş veriyormuş. Kesin o değil mi? Kesin. 900'ü verdi. Peki devam et.
ayrıca tanesi 30 TL olan
Dur. Ayrıca artı bir de üstte bir şey veriyor. Evet.
30 TL olan ürünlerin her birinin %10 prim vermektedir.
Evet, 30 liranın %10'u ne yapar?
3.
3 yapar. 3 prim veriyor. Evet.
Bu firma bir çalışanına bir ayda 30 gün
Dur şimdi. Bir ayda bu primi veriyorsa, değil mi? 30 TL olan ürünlerde %10 veriyorsa bir ay boyunca 30 gün bunu istiyor bizden. O zaman ne kadar çalışmış olacak? Her bir gün için x lira verecek değil mi? 3'te de çarpınca 3x lira olacak. Evet.
X ürün satışında maaş olarak Fx TL verdiğine göre satılan ürün ve verilen maaş arasındaki ilişkiyi gösteren fonksiyonu yazınız.
Bu toplam maaş. Evet. Ödenen maaş bura. Fonksiyonumuzda x fonksiyonumuzda bu. 900 artı 3x olarak bulmuş oluyoruz. Anladık mı?
Hocam 30x niye demedik?
Çünkü 30 liranın %10'u kadar prim veriyor. Hepsini vermiyor. Bu aldığı maaş, bu da her 30 liradan x defa yapsın bunu. X defa. Her 30 liradan 3 lira kazanıyor. X günde de 3x kadar kazanıyor.
Ama şimdi o zaman ayla bir alakası yok.
Bir daha.
Yani dedik ya hani işte 30 gün bir ay falan. Şimdi ayla bir bağlantısı yok mu?
Yok. X gün mantığıyla bakıyor. X günde orada 30 güne tekabül ediyormuş. Önemi yok yani 30'un orada. Peki. Geldik 6. örneğimize arkadaşlar. Föyümüzde baktığımızda 6. örneği yazılıya hazırlanırken bunları bir daha tekrar ederiz. 2020 yılı itibariyle İstanbul'da güncel bordo veya sarı renkli taksilerin taksimetrelerinin açılış ücreti 5 TL olup kilometre başına 3.1 TL alıyormuş Hüseyin. Ha, bu ne demek? Geldi kapının önünde durdu, kilometreye taksimetreye bastı, tak 5 lirayla başladı. Yol almadan. Ama her gittiği kilometrede kaç kilometre gidiyorsa 3.1 lira tak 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 atıyor.
3 lira. 3 lira bir kuruş.
<coughs> Aynen.
3 lira bir kuruş, 3 lira 10 kuruş.
10 kuruş. İstanbul'da taksiye binen bir kişinin 3 kilometre sonunda ödeyeceği ücret ilişkisi grafiğini çiziniz diyor. Hadi bakayım. Evet Ahmet.
Çizdim hocam.
Grafikten önce denklemi söyler misin?
Denklem bulmadım, ben direkt grafiği çizdim.
Direkt grafiğimi çizdim.
Evet.
Niye denklem bulmuyor?
Grafiği sorunca daha kolaydı o grafik.
Öyle mi diyorum?
Direkt 0'da 5'ten başlattım.
Yukarı doğru çizdin daha.
Evet, 8.1, 11.2, 14.3, 1, 2, 3 kilometre yaptım.
Aynen. Sevgili arkadaşlar, ben burada 5 lirayla başlayacağım. Yukarıdaki sorunun bence aynısı. Yukarıdaki sorunun bence 3 aşağı 5 yukarı aynısı.
Şey mi oluyor hocam? 3,1x artı 5 mi oluyor?
X olacak. Aynen. Bakın şöyle yapacağım. Fx eşittir Başlangıçta kafadan 5 lira tak açtı. Kaç kilometre gitsin bilmiyor. Ama her gittiği kilometrede 3,1 lira para alıyor değil mi Ali'ye? 1 kilometre gitse 8,1 alır. 2 kilometre gitse 6,2, 11,2 alır. 3 kilometre gitse 9,3, 14,3 kadar alır. Değil mi? Anlıyoruz değil mi? O zaman bunun grafiğini çizelim hadi. Sizinle bir fonksiyon verilmişse grafik nasıl çizilir? Nasıl çizilir? X'e 0 ver. Y'sini bul. Y'ye 0 ver. X'ini bul.
Hocam.
Aynen.
Doğru.
Negatifli çıkar ama sınır koyuyor. Diyor ki 5 lirayla başladı diyor. Birinci kilometrede diyor 3,1'i buraya eklersen ne yapar? 8,1 yapar. İkinci kilometrede 6,2 yapar. 11,2 yapar. Üçüncü kilometrede, evet bunu biraz sıkıştırdım buraya ama 3'ü yazdığımda 9,3, 14,3 yapar bu grafiğim benim. Oldu mu? Anladık mı? Bu kadar. Tabi burası nedir? 1, 2, 3'tür. Evet sevgili arkadaşlar. Geldik 7. örneğimize. Bir otomobilin yakıt deposunda başlangıçta 50 litre benzin vardır. Başlangıçta 50 litre benzin vardır. Birim zamanda aynı miktarda yakıt tüketen bir otomobil. Böyle bir otomobil yok tabii. Otomobil gaza bastı mı çok içer, değil mi?
Yani.
Yavaşladı mı az. Öyle olduğunu farz edelim.
Yok, sabit hızla gidiyordur otobanda.
Yani gaza basmadan adam hiç kıpırdamadan böyle duruyordur. O zaman olabilir. Evet. Benzin vardır. Birim zamanda aynı miktarda yakıt tüketen bu otomobil 4 saat yol alıyor ve depoda 30 litre benzin kalıyor. Buna göre bu otomobilin deposunda kalan yakıt miktarı ve geçen süre arasındaki ilişkinin en baştan yakıt bitene kadarki grafiğini çiziniz diyor. En baştan.
30 litre mi kalıyor, 20 litre mi?
Bakayım.
Ne söyleyeyim?
30 litre benzin kalıyor diyor.
Baran, ÇH nerede matematikte?
Hocam ÇH matematikte fonksiyonlar da buralarda. Hani grafik grafik.
Siz böyle gidiyorsunuz. Ömer niye hızlı gidiyor 11'ler? Ben anlamadım. Hocalarınız mı farklı?
Hocam farklı olabilir ya. Hep 11-12'lere iyi hocalara koyuyorlar.
Evet. Emir okuyor. Ben gene çözüyorum.
Bir otomobilin yakıt deposunda başlangıçta 50 litre benzin vardır.
Dur şimdi. Bura benzin. 50 burada. Başladık. Evet.
Birim zamanda aynı miktarda yakıt tüketen bu otomobilin 4 saat yol alıyor
Evet. Şöyle yapalım. 4 saat yol alıyormuş. 4 saat yol aldı. Saati buraya yazdım.
ve depoda 30 litre benzin kalıyor.
Evet. Burası 30. Tamam.
Buna göre bu otomobilin deposunda kalan yakıt miktarı ve geçen süre arasındaki ilişkinin en baştan yakıt bitene kadar grafiğini çiziniz.
Evet. Grafiğini çizmemizi istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, grafiğini çizebilmem için nerede kaçıncı saatte bittiğini bulmam lazım. 1. Onu bulabilmem için doğru denklemini bulmam lazım. 2. Doğru denklemini bulabilmem için y eşittir ax artı b. Doğru denklemini kullanmam lazım. 3. Ne demek istedim? Şimdi onu işleme dökeyim. 20 geçe mi çalıyor, 10 geçe mi zil?
10.
10 geç.
Son 5 dakika.
Tamam, bu son sorumuz olsun. Fazla bunaltmayayım sizi. Şimdi arkadaşlar bakın. X'e 0 verdiğimde önce doğru denkleminin formülünü yazdım. X'e 0 verince y'si 50'ymiş. B kaç olur otomatikmen?
50.
50. B 50. X'e 4 verdiğimde 30'muş. O zaman X'e 4 ver. 4A artı 50. Bunun yerine 50 yazdım. Eşittir 30'muş. A buradan kaç çıkar?
Eksi 5.
Eksi 20'den eksi 5 çıkar. Eksi 5'i buraya yazıyorum. Y eşittir eksi 5x artı 50 olarak ne yapmış oldum? Denklemimi yazmış oldum. Var mı buraya kadar sorun? Var mı? Yok. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Acaba ben x'e ne yazarsam yakıt biter?
Yani bu 0 olur.
10.
0 yazdım. Eşittir. Eksi 5x artı 50'den x buradan ne çıkar Umut? 10 çıkar. Demek ki burası 10'muş. İşte grafiğimiz de buymuş. Anladık? O tık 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 noktalı gösterdiğim şey ne aşağı indirdiğim? Benzin burada 4'ü veriyor ama buradan itibaren de şöyle anlatayım size. En son buraya kadar gelir ve benzin biterse tam 10 saat geçiyormuş. 10 saat. Okey. Evet. Arkadaşlar bugünkü dersimiz de bu kadar. Dersimizin sonuna geldik. Biz şu anda fonksiyonlar neyini işledik? Grafiklerini, doğrusal fonksiyonları işledik. Bir sonraki derste görüşürüz.
Günlük hayat sorunları.